Buba buba, arkadaşlarla mahallede top oynayacağız da birazcık harçlık verir misin? Ne olur buba, ne olur. Ne olur buba. Gel bakayım buraya. Gel gel. Gel buraya evlat. Sen para istersen demek benden ha? Ne? Arkadaşlarınla top oynayacaksın öyle mi? Arkadaşlarınla sokakta top koşturacaksın diye buba bana para ver. Biz senin zamanındayken ailemize para getirirdik be. Sırtımızla kömür çekerdik kömür. Bak şu işe, gençliğe bak. Nereye gidiyor? Dur bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz. Tamam, burada on lira var. Al bakayım şuraya. Al bunu idare et bugün. Peder, bana para lazım. Benim hatunla bu gece alemler yakacağız, anlarsın ya. Takılacağız biraz. Zıpıtı çıkı zıpıtı çıkı. Anladın işte peder. Bana biraz ateşle. Money. Money. Vay, genç adama bak sen. Demek kız arkadaşınla takılmak için para istiyorsun. Haklısın evlat. Bu yaşlarda, bu genç dönemlerinde para lazım. Al bakalım, bu altı yüz lirayla idare et. Seninle gurur duydum evlat. Bir kez daha saygı duydum baba olarak. Buyur.